Efendim bu vatandaş cevabını size arz ediyorum bu konuya kapak olsun diye. Erkan Tan, ben oyumu Kılıçdaroğlu'na, CHP'ye vermezsem acaba ne kadar ceza ve ne cezası yiyeceğim? Merak ediyorum diyor. Biliyorsunuz kendisine oy vermeyenleri adam yerine koymadığını defalarca açıkça söylemişti. Halil Dağ taksici, Sarıyer'den şoför Halil Dağ. Ben CHP'ye ve Kılıçdaroğlu'na oy vermezsem acaba ne ceza yiyeceğim? Ve ne kadar ceza yiyeceğim? Öğrenmek istiyorum cezamı Erkan Bey diyor. Halil Dağ. CHP ve siyasi parti maskeli terörist sevicilerden oluşan HDP, Fethullah Gülen kahpesi adamları ve sevenleri. Bakın nasıl dayanışıyorlar. Bir kez daha dayanışmaları gün yüzüne çıktı sevgili dostlar.
Ömer Faruk Gergerlioğlu dile getirdi ve gerçek olduğu çıktı ortaya.
FETÖ'nün emniyet çıplak arama yapıyor yalanını gündeme taşıyan HDP'li Ömer Faruk Gergerlioğlu'na CHP'de destek verdi.
Özlem Zengin, Türkiye'de çıplak arama olduğuna asla inanmıyorum diyor. Oysa var. Üstelik yıllardır var.
HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, FETÖ'nün Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde 30 kadına çıplak arama yapıldığı yalanını gündeme taşımıştı. Ancak o iddia görüntülerle çürütülmüş ve olayın aslının öyle olmadığı ortaya çıkmıştı.
Bölünmez bütünlüğünü, milletin
Gergerlioğlu hakkında suç duyurusunda da bulunulmuştu. Aynı zamanda Gergerlioğlu'nun Fethullahçı terör örgütü mensuplarıyla yaptığı telekonferansın görüntülerini FETÖ'cü Enes Kanter yanlışlıkla paylaşmış, ardından silmişti. Bu telekonferansa Gergerlioğlu'yla birlikte Abdülhamit Bilici, Enes Kanter, Arzu Yıldız, Hakan Yeşilova, Murat Saymaz ve Ahmet Nesin gibi isimler katılmıştı. Bu olayın ardından firari FETÖ'cü Emre Uslu, HDP'li Gergerlioğlu'na sahip çıkılması gerektiğine dair bir paylaşımda bulundu. Uslu, Türkiye adına umut beslemek isteyenler için Ömer Faruk Gergerlioğlu ve Sezgin Tanrıkulu son kale hükmündedir mesajını paylaştı. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da HDP ve FETÖ çizgisinde buluştu. Çıplak arama iddialarını grup kürsüsünden dillendirdi.
Ömer Faruk Gergerlioğlu dile getirdi ve gerçek olduğu çıktı ortaya. Özlem Zengin, Türkiye'de çıplak arama olduğuna asla inanmıyorum diyor. Oysa var. Üstelik yıllardır var.
Öte yandan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı ise cezaevinde çıplak arama iddiasında bulunanlar hakkında FETÖ lehine kasıtlı paylaşım şüphesiyle soruşturma başlattı.